Çiftçinin dostu Çetinoğulları Tarım sunar. dokuz Aralık iki bin yirmi üç Finike Hal Fiyatları. Domates yirmi lira, oval domates yirmi beş lira, yuvarlak kokteyl domates yirmi üç lira, patlıcan on yedi lira, topak patlıcan yirmi üç lira, topak oval patlıcan yirmi sekiz lira, kabak yirmi sekiz lira, fasulye otuz lira, salatalık on yedi lira, silor salatalık yirmi lira, dikenli salatalık on yedi lira, charlie biber on sekiz lira, acı biber yirmi iki lira, sivri biber yirmi üç lira, kıl sivri biber otuz üç lira, kılçık sivri biber kırk lira, üçburun köy biberi otuz lira, dolma biber otuz lira, kapya biber otuz lira, şili biber kırmızı otuz yedi lira, şili biber yeşil otuz üç lira, jelapon on yedi lira, kampari yirmi lira, cin biber kırk lira. Çiftçinin dostu Çetinoğulları Tarım sundu.